Şimdi başladı. Tamam. Herkese selamlar. Demin başladık mı bilmiyorum. Doğrulama kodunu gereksiz bir şekilde sordu. Daha önce doğrulatmıştım. Neyse. Canlı yayınımıza başladık. Uzun zamandır e, görüşemiyorduk. Umarım iyisinizdir. Bugün aslında biraz bir ay önce falan yayınlanmıştı ama en azından bir, bir canlı yayınımız olsun diye yapayım dedim. E, Rust Update Stable'la öncelikle Rust versiyonunuzu güncellemeniz gerekiyor. Bugün bir nokta yetmiş üç nokta sıfırdan bahsedeceğiz. E, stable yani kararlı sürümü güncelleme üzerine konuşacağız. Burada ufak tefek değişiklikler var. E, aslında iki tanesi ufak tefek diyeceğim. Genel olarak ben beğendim. E, özellikle mesela panic, panic mes- mesajlarında e, burada gördüğünüz gibi şu şekilde bir gösterim vardı ve tam olarak karışık geliyordu. Yani doğru düzgün bir şekilde, net bir şekilde okuyamıyordunuz. Hani mesajla birlikte cümlenin içerisinde yer aldığı için e, sıkıntıya neden oldu. Hani hem mesaja bakacaksınız hem işte hangi satırda vesaire diye. Burada yeni versiyonla birlikte değiştirdiler. Şu hali en son. Altta mesaj var. Panic'in nerede olduğunu vesairesini detaylı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bunlar basit kısımlar olduğu için fazla da zaman kaybetmek istemediğim için bunları böyle sözel olarak anlatmak istiyorum. İkinci, bu arada Panic'i vesaire de görmedik. Assert'ları da görmedik. Testlerde özellikle çok kullanılıyor. Bunları tabii daha sonradan inşallah göreceğiz. Ee, devam etmeyi planlıyorum. Ee, ikinci assert equal. Burada şöyle bir şey var. İki taraf birbirine eşit değilse eğer e, size bir mesaj ve panic oluşturuyor yine de. Burada eski hali bu şekilde tam olarak işte e, biraz karışık bir şekilde okunuyordu. Burada düzenlemişler bunu da. Gayet de güzel olmuş. Daha iyi olmuş hatta bence. Bu şekilde bu karışıklıklardan kurtulmuş olmuş. Ee, bunlarla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi asıl e, benim beğendiğim olaya geçelim. Thread Local. Bu C plus plus'tan da eğer bilenleriniz varsa e, benzer bir şekilde çalışıyor. Bir, birden fazla thread'de bir local key yani local storage oluşturmanıza neden oluyor. E, bunu mutex mesela Arc'la mutex kullanarak e, tek bir veriyi birden fazla thread'de e, güncelleme olarak düşünmeyin. Hani mutex ne yapıyordu? Kapatıyordu e, ve diğer threadlerin erişimini engelliyordu. O veriye ulaşmalarını engelliyordu. Buradaki olay daha farklı. Her bir thread kendi içerisinde e, bir local storage olarak tutulabiliyor. E, değerler tutulabiliyor. Dolayısıyla birden fazla farklı threadlerde farklı değerlere erişebiliyorsunuz.
Ee, çok geçmişte tam hatırlamıyorum, smart contract mıydı, bir blockchain miydi? Ben bu arada uzman değilim. Sadece e, geçmişte kodlara bakarken böyle bazı şeyleri inceliyorum sürekli kitaptan vesaireden. Baktığım zaman e, thread local kullanımının yoğun bir şekilde olduğunu görmüştüm onlarda da. E, bu tarz işte serverlarda e, farklı istemcilerde daha çok, yani farklı değerlerin farklı istemcilerde, farklı threadlerde kullanılması gereken durumlarda kullanılabilir. E, farklı değerler olması gereken durumlarda diyeyim, düzelteyim. Şimdi kod kısmına geçelim. Direkt devamını orada yazarak da anlatayım. Bazı şeyler hızlı olsun diye ben şey yapmadım. Direkt hazır bir şekilde yazdım. Burada standart kütüphane ile olduğu gibi aynı örneği alacağım. Ee, standart kütüphane ile cell'i ve thread'i dahil ediyoruz. Burada bir things isminde statik bir e, değişken oluşturduk. Thread local makrosunu kullanarak. E, tabii ki cell ve içerisinde de vektör barındırıyor. Yalnız burada bir şey söylemem gerekiyor. Thread local'ın kullanmadım ama bir de create'i var. Orada zannedersem obje döndürme olayı var. Burada sadece standartta sadece statik kullanabiliyorsunuz diye anımsıyorum. Ee, onun dışında devam edelim. Zaten bu standart işte statik oluşturduk thread local içerisinde. Şimdi önceden with fonksiyonuyla birlikte kullanıyorduk. Şurada gördüğünüz gibi before yapmışlar zaten. Ee, ve içerisinde bir closure tanımlayıp, bu konuları daha görmedik ama belki bilenleriniz vardır. Rust'ı farklı kaynaklardan da tavsiye ediyorum. Mutlaka farklı, özellikle de e, official kitaptan takip edebilirsiniz veya example'lara bakabilirsiniz. Bilenleriniz için de thread'li burada e, dediğim gibi thread local'da oluşturduğumuz statiği burada with fonksiyonuyla içerisinde bir closure oluşturarak set ediyorduk. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi değiştirilen şey şu olmuş. Değişken isminden sonra direkt dot yani nokta set yazarak direkt değerleri atayabiliyorsunuz. Bu şekilde de mesela bir de aynı şekilde işte take'le aldığınızda verileri diyelim şurada bir println makrosuyla yazdıralım. Burada main thread'i içerisindeki değerleri yazdıralım. Main thread'inde oluşturduğumuz thread local içerisindeki things içerisindeki değerleri yazdıralım. Mesela şuraya bir main diyeyim. Hemen çalıştırıyorum bunu. Evet. Main'i yazdırdık. Şimdi burada üstte gördüğünüz gibi e, standart kütüphane thread'ini de aldım. Çünkü şimdi thread spawn edip bunun farklarını görmeye çalışacağız. Yani bu nedir, bu olay nedir onu göstermek için yapıyorum.
Şöyle yapalım hemen. Şurada now kısmı görmeyin. Thread diyelim. Bir tane thread sp- spawnlayalım. Burada yine standart closure açıyoruz. Hatta isterseniz handle edebilirsiniz thread spawnlamayı bilenler için. Bu konuları göreceğiz. Bunları ileri seviye olarak belirlemiştim. Daha var. Zamanım olmadı maalesef. Ee, handle edip join ve unwrap'i dahil edebilirsiniz. Hatta bunları vektörlere de ayrı ayrı e, koyabilirsiniz. Ve bunu for döngüsünde de daha sonrasında join ve unwrap şeklinde yapabilirsiniz tek tek. Ben bunu içeriye alacağım. Daha sonra da bunu printle yazdıralım. Farkı görmeniz için de her bir thread'de farklı değerler olacağını görmeniz için de e, buraya dörtten itibaren yazmaya başlayacağım. dört, beş, altı diyelim buraya da. Daha sonra println makrosuyla birlikte bunu bir yazdıralım. Dediğim gibi main thread birinci thread olduğu için bu aslında thread iki şeklinde oluyor. Burada yine şu şekilde de yapabilirsiniz. Things nokta take diyelim. Aslında şura üzerinden çalıştırayım. Belki de daha iyi görürsünüz. Gördüğünüz gibi ayrı threadlerde thread local makrosunu kullanarak farklı değerlere erişmiş olduk. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Mesela bunun eski kullanımını da göstereyim ve e, farkı görelim. Normalde bunu yapmak isteseydik aslında birkaç yolu var diyebilirim. Çünkü e, bunu yapılarla da kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki things nokta with demiştim. With fonksiyonu ile yapıyorsunuz. Burada bir closure oluşturun. Ee, ne diyelim? İsmi main olsun. Daha sonra main nokta take. Göstermiyor bu arada Rust Analyzer. Şöyle de yapabiliriz. Main diyeyim. Ee, main nokta take dedik. Closure içerisinde açtık. Tamam. Şimdi şu parantezi de kapatalım. Tekrar şuradan çalıştırayım.
Gördüğünüz gibi hani eski kullanım bu şekildeydi. Oldukça pratik halde direkt fonksiyon açıp e, things nokta take diyerek e, olayı yapabiliyorsunuz. Yani şurada with fonksiyonu açıp içerisine tekrardan closure açıp işte çalışmanız gereken şeyleri yapmanıza gerek kalmıyor. Hani bazı kullanımlarda bu da kolayınıza gelebilir. Ama genel olarak hani oldukça güzel bir şey, iş çıkarmışlar. E, bu şekilde olması daha avantajlı diye düşünüyorum. E, en azından yazım konusunda. E, bu arada siz de farklılık olsun diye bunu öğrenebilmeniz için en azından şöyle bir şey yapın. Mesela thread local'ı burada yapın. Burada giriş değerlerini verin. Bunu siz yapın. Hani bir görev olarak düşünebilirsiniz eğer öğrenmek istiyorsanız. Bir ödev şeklinde düşünmeyin de. Daha sonrasında main thread'de farklı değerler girin. Ee, isterseniz eski metoduyla set edebilirsiniz. Ee, diğer birden çok thread de oluşturabilirsiniz. Spawn edebilirsiniz for döngüsüyle vesairesiyle. Ee, bunları da handle edip ayrı ayrı yapabilirsiniz. Bu şekilde yani öğrenirken aslında yapmanız gereken şey böyle çeşitlendirmek. Şimdi mesela initialize bir değer verin, bir giriş değeri verin. Daha sonrasında bunu e, hem main thread'de farklı gösterin hem de işte diğer oluşturacağınız bu şekilde thread spawn yaparsanız onu da farklı gösterin. Bir de öyle deneyin veya main thread'de direkt olduğu gibi gösterin. Hani şurada set ediyoruz ya, giriş değerini direkt burada da yapabilirsiniz. O zaman her yerde giriş değeri olarak görünür. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani illa burada set etmenize gerek yok. Main thread'de gösterin o set ettiğiniz yeri. Kendi açtığınız thread'de de ayrı bir spawn yapın. Ee, genel olarak söyleyeceğim bu kadar. Bir de bakayım, kontrol edeyim yayına. Ve mesaj yazılmış mı? Kusura bakmayın bu arada, canlı yayın yaparken demin şey oldu, başlattım. Kalktım gittim vesaire. İnşallah onlar yayına denk gelmemiştir. Ee, maalesef Google doğrulama kodu sordu ve dolayısıyla gidip cep telefonumu almam gerekti. Ondan dolayı kusura bakmayın, tekrardan özür dilerim eğer öyle olduysa. Muhtemelen canlı yayın başlamamıştır diye tahmin ediyorum. Yani yine uzun süredir canlı yayın yapmadığım için böyle bir azizliğe uğradık. Aynı zamanda evet, saçlarımı da kestim. Maalesef şu anda fake bir profilim var. Uzun süre böyle <laughs> durmasını istiyorum. Ee, İnşallah askere de gideceğim. Bakalım ondan öncesinde bir tane daha canlı yayın yaparsak size bilgi veririm. Yetiştirebilirsem belki bir tane daha canlı yayın yaparız başka konuyla alakalı. Sorulan konularla da alakalı bazen canlı yayın yapmayı planlıyorum. Veya bazen böyle Rust'la ilgili e, ufak tefek böyle hoş e, güzel bilgiler de bulabiliyorsun. Onları paylaşmak istiyorum mesela. O tarz ufak böyle kısa canlı yayınlar yapmak istiyorum. E, şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Uzun bir ara oldu. Biraz e, hem ufak birkaç rahatsızlık geçirmiştim. Tam canlı yayına başlayacağım diyorum. Bu sefer tekrar hastalandım vesaire, birkaç durum oldu. Neyse, teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah dua edersiniz. Kısa sürede toparladım gerçi ama. E, kendinize iyi bakın. İşiniz rast gitsin arkadaşlar. Şuradan sonlandıralım.